I've missed more than 9,000 shots in my career. I've lost almost 300 games. 26 times I've been trusted to take the game-winning shot and missed. I've failed over and over and over again in my life. And that is why I succeed.
Başarı ölçülebilir bir şey mi ilk önce? Onu soracağım. Bir de başarı ne? Yani başarıdaki kıstas ne? Çok para kazanmak başarı mıdır? Ya da akademik hayatında çok iyi bir noktaya gelmek başarı mıdır? Ya da politik güce sahip olmak bir başarı mıdır? Ya da bunun gibi güce sahip olmak başarı mıdır? Başarının tanımı nedir? Nasıl yaparız?
Her zamanki ilk cevabımı vereceğim. Bunların hepsi hikaye. <laughs> Niye hikaye? Öncelikle daha da bir daha soruyu tırmandırayım. Kime göre, neye göre? Eğer insanlar çok para kazanmanın başarılı olduğunu düşünüyorsa zaten toplum öyle düşündüğü için öyle düşünüyor. Yani birileri öyle diyor. Kime göre? Bu kişinin ailesi olabilir. İşte yaşamış olduğu ortam olabilir. Paraya çok değerli olduğunu düşünen insan. Para değerli veya değersiz değildir. Sadece para eşittir araçtır. İşte bunu anlamayan insanlar bunu sorgulamadıkları için anlayamaz. Hani anlamayı bir yeti yoksunluğu olarak bahsetmiyorum. Akıl aracını <laughs> kullanmayan bir insan mevzuyu yanlış anlar. Mevzuyu yanlış anladığı için de zaten onun öyle olduğunu zannetmeye devam eder. Öyle olduğunu düşünür. İşte bu da zaten hikaye. Hikaye yaratan tam olarak bu. Dolayısıyla bir insan eğer bir şeyin parametrelerini, referanslarını veya değer noktasını kendisi sorgulayarak yaratmıyorsa zaten toplumsal algıda ne diyorsa, toplum neyi yön veriyorsa, toplum nasıl düşünüyorsa onu öyle alır. Yani mesela bazı insanlar ailesi için başarılı olur. Kendisinin ne kadar iyi ve güçlü olduğunu ispatlamak için. Halbuki bu tamamen tatmin olmaktır. Onların başarı tanımına göre başarılı olur. Kendisi sorgulamadığı için anne babasına bak ben başarılıyım aslında veya eşine bak aslında bak ben ne kadar başarılı bir insanım, bak ben ne kadar güçlü bir insanım demek için bunu yapar. Bir insan gerçek anlamda başarının ne olduğunu sorguladığında yaratacağı <laughs> öte parametreler var. O yüzden bugün birçok dünya insanı başarıyla ilgili çalışması gerektiğini düşünür ve çalışmayı da şuna bağlar. Para kazanmak için çalışıyorum. Şimdi hayata böyle baktığın noktada, böyle bakan bir insan o zaman zaten belli bir süre sonra çalışmanın aslında ne kadar monoton, alışkanlık ve sıradanlık içerisinde gerçekleşen bir eylem olduğunu düşünür. Çünkü başarılı olmak için çalışmak aynı zamanda bir eşgüdüm bir şeydir. Tabii ki hayatta her konuda başarıyı oturtabiliriz. Yani İngilizce dilini şu seviyede öğreneceğim deyip o seviyede öğrenen bir insan eğer bunu ne için yaptığını sorguladıysa o zaman kendisini başarılı olduğunu düşünecektir. Eğer ben Sınavlardan yüksek not almak istiyorum, bu yüzden İngilizce öğrenmek istiyorum diye bir insan muhtemelen sınavlardan yüksek not aldığında kendisini başarılı ilan edecek ama bu çok bir taraftan da faydasız kalır. Çünkü İngilizce gibi bir dili, iletişim için kullanılacak bir dili sadece sınavlarla bağdaştırmıştır. Yani ben sınavlardan iyi not almak için İngilizce öğrenmek istiyorum dersen en fazla sadece yapacağın şey sınavlardan yüksek not almak olur. Ama İngilizce konuşamazsın. Yani bu nedenle sorgulayan bir insan derin nedenler yaratır. Ve başarıyla alakalı bir insanın yaratabileceği çok yönlü, böyle derin bir sorgulama stratejisi kullandığımızda, ki zihinkodlama eğitiminde en öte bir sorgulama stratejisi insanlarla paylaşıyorum. Zihinkodlama sorgulama stratejisi. Böyle bir stratejiyle başarıyı sorguladığımızda yaratacağımız çok önemli iki tane referans parametre koyabiliriz. Bu da değer ve fayda üretmektir. Değer ve fayda üreten bir insanın artık para kazanmak tanımının çok daha ötesinde, çünkü değer ve fayda üretmekten bahsediyoruz. O zaman başarı kriteri olarak bu iki tane referansı belirlediğinde zaten bu bitmeyen sonsuz bir döngü yaratır ve içerisinde doğal olarak özveri vardır. Bir insan özveri gösterdiği takdirde değer ve fayda üretebilir. Bu da bugün sayılabilir ve ölçülebilir tanımların çok ötesindedir. Yani tabii ki her şeyi matematikte ifade edebilir miyiz? Evet, edebiliriz. Bir insan kişisel o alanda, yani başarı elde etmek istediği alanda değer ve fayda üretmeyi benimsediği takdirde zaten gerçek anlamda, hatta ötesinde başarılı bir insan mıdır? Evet, kesinlikle başarılı bir insandır. Ama toplum referanslarına göre başarılı olmayı belirleyen bir insan topluma göre başarılıdır. Mesela birçok insanın gözünde şöyle fotoğraf vardır. Eğer bir insan iyi kıyafetler giyiyorsa, iyi bir saat kullanıyorsa erkekler için veya kadınlar için iyi bir çanta, aksesuar kullanıyorsa insanların gözündeki profil, aa bak başarılı insan, ne kadar başarılı. Zaten o kıyafetleri alabilmek için o oranda para kazanıyordur. O parayı kazandığı için o kıyafetleri alıyordur. Bundan dolayı da aslında dışarıya bir durum var. Bak ben de başarılıyım. Toplum da zaten bana bu yüzden başarılı diyor gibi bir paradoks yaratıyor. Halbuki bu danışıklı dövüş aslında. Bir kişi onlara göre, o normlara göre başarılı olma çabası içerisinde toplumda diyor ki bak zaten böyle yaparsan başarılı olursun. Bu sefer onu alkış tutuyor. Halbuki başarı çok daha derin sorgulandığında gerçek anlamda bir konuda başarılı olup olmamayı değerlendirebileceğimiz iki referans değer ve faydadır. Gerçek anlamda değer ve fayda üreten insanlar başarılı insanlardır.